Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan, yeni bir haftadan selamlar diliyorum. Şu an Çatalca'dayız. Yine yükümüzü almaya geldik. Şuradaki üç tane çıtam yerde, onları yerleştireceğim. Ondan sonra yükümüzü almaya doğru yolumuza çıkacağız. Camı kapatalım, toz olmasın. Evet, tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi öncelikle videolarımızı izleyen, destekleyen, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi Çatalca'dayız. Şöyle göstereyim sizlere de yolu. Klasik her zamanki bizim mal boşalttığımız yerdeyiz, D H L'deyiz. Araba yetmiş dört saattir yatıyordu burada. Dün bize iş çıkmadı. Dün pazartesiydi. Bugün Çatalca Mirlo'ya gideceğim. Murat Bey Gümrük Müdürlüğü'ne. Gümrük Müdürlüğü zaten hemen buraya beş dakikalık bir mesafede. Yükümüzü yükleyeceğiz. Yine yarı yol yapacağız. Normalde İzmir'e kadar gidiyorum. Böyle sevkiyat bazen gümrükten çıkmıyor falan. O zamanlar eğer karşı taraftan da, yani İzmir'den de karşılıklı yükümüz varsa yarı yolda dorse değiştiriyoruz. Şimdi gidelim, yükümüzü alalım, kameramızı, kameramızı sabitleyelim. Bu haftaki videomuzda da harcırahlardan ve e, firmalarda işe girerken dikkat etmemiz gerekenlerden bahsedelim. Yine birazcık başıma gelen, ay maşallah, buradaki kasis de sıkıntı, çukur olmuş hep geçe geçe. E, firmada başımıza gelenlerden bahsedelim. Dikkat etmemiz gerekenlerden. Öyle. Bu haftaki video konumuz da bu şekilde olsun diliyorum arkadaşlar. Biraz sonra yükümüzü yükleyince görüşürüz sizlerle. Evet, güncel durum bilgisi vermek gerekirse halen bekliyoruz arkadaşlar. Rampa yanaşalı kaç saat olmuş? iki saat otuz üç dakika olmuş rampaya yanaşalı. Daha aracımız bitmedi ama büyük ihtimal bitmek üzeredir. İrsaliyelerimizi bekleyeceğiz zaten araç bitse de. Ondan sonra yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, üç saat on bir dakikada aracımız yüklendi. Şimdi tekrardan çıktım gümrükten yola doğru, şöyle otobana doğru gidiyoruz.
Burası hemen gümrüğün çıkışı. Çatalca gümrüğü bilenler bilir. Kamerayı sabitleyecektim. Gümrük içinde çekim ee, yapmıyorum yasak diye. Gümrük dışında da sabitleyecektim. Abimizin biri dönerken dorseyi düşürmüş. Çıkış biraz yoğundu. Şimdi otobana çıkalım. Ondan sonra kamerayı sabitleyeyim hemen ilk müsait bir yerde. Daha sonra da sohbetimize, muhabbetimize başlayalım arkadaşlar. Evet, tekrardan selam arkadaşlar hepinize. Şimdi bu videomuzda tırcılığın giderlerinden ve gelirlerinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere tırcıyı en çok ilgilendiren konulardan bir tanesi para. Bir önceki videoda rahatlığından, işten vesaire bahsetmiştik. Bu videomuzda da harcırahlardan konuşacağımı söyledim. Şimdi harcırah sistemi her zaman dediğim gibi firmadan firmaya değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Bunlar e, sabit değil. Kimi firmalarda dorse sök tak parası oluyor. Kimi firmalarda mazot primi ekstradan oluyor. İşte kimi firmalar diyor ki ben iki yan açarsan para veriyorum. Kimisi ben İzmir'e şu kadar, Ankara'ya bu kadar, Adana'ya bu kadar. Değişiyor bunlar. Ama totaline baktığımızda hemen hemen her firma aynılara geliyor. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken bazı ince ufak detaylar var. Ben de bu işe girerken hani adam fiyatı söylüyor, aa diyorsun elli altmış bin lira güzel para. Ama işin içine bir giriyorsun, dedikleri fiyatı hiçbir zaman alamıyorsun. Ondan dolayı burada önemli olan nedir? Birincisi arkadaşlar sabit maaşınızın yüksek olması. Çünkü harcırah sizin yol masrafınızdır. Mesela adam asgari ücret verir ama harcırah çok yüksek verir. Genelde hep böyle aldatırlar. Harcırah çok yüksektir. Aa, insanlar der ki ya ne güzel işte burada da maaşım yetmiş seksen bine geliyor ama harcırah sadece çalıştığınız günlerde alınan paradır. Dolayısıyla hesabınızı kitabınızı yaparken karşı tarafta size iş yükünü anlatıyorsa ve asgari ücret sabit artı böyle böyle harcırah diyorsa siz iş yüküne göre pazarlığınızı başta yapın veyahut da pazarlığınızı yapmıyorsanız bile kendi kendinize muhasebe ederken bu şekilde hesaplayın. Unutmayın, harcırah sadece yolda olduğunuzda verilir. Bayram tatilinde harcırah yok. İzinliseniz harcırah yok. Ne bileyim ee, Herhangi bir şey oldu, iş çıkmadı, harcırah yok arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde hesap yapmanızı e, tavsiye ediyorum. Bir de çalışma saatlerinizi göz önünde bulundurun. Tamam, bu arabayı günlük sürüşünüz dokuz saat olabilir ama uzun yol giderken siz o gün yirmi dört saat bu arabanın içindesiniz. Ve bazı firmalarda hafta sonu bile eve gidemiyorsunuz. Hani bu tarz çalıştıran firmalar var. Haftanın yedi günü, on beş günü, yirmi günü bu arabanın içinde yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bütün masraflarınız, işte üç öğün yemeğiniz olsun, e, giderleriniz, ne bileyim duş ihtiyaçlarınız, Türkiye'de e, çoğu petrolde yok duş alma alanı. Mecbur gidip ya bir fabrikada varsa orada alacaksınız ya da gidip bir yerde ücretli bir şekilde duş alacaksınız. Yani bütün bu ince ıvırlar, zıvırlar, yıpranma payınız, sosyal hayattan uzaklığınız, evinizden uzaklığınız, bütün bunları değerlendirerek ya ben bunlara katlanıyorsam maddi karşılığı budur dediğiniz bir kıyas olmalı bana göre. Çünkü çok düşük fiyatlara çalışılınca bu sefer piyasa gerçekten arkadaşlar alt üst oluyor. E, bunu fırsat bilenler oluyor. Düşük paralara, düşük maaşlara insanları koşturtuyorlar. E, ben yaşadım, gördüm bunları. Yüksek para verip işi huzursuz olan insan da çok. Düşük para verip e, işi huzurlu olan insanlar da var. Orası artık sizin tercih meselenize kalmış ama ortada bir emek varsa bu emeğin karşılığı mutlaka olmalı. Dediğim gibi şu an en az bence bir tır şoförü maaşı yurt içinde çalışıyorsa elli beş binin altına düşmemeli ve maaş yüksek, harcırah düşükse yine hesapladığınızda elli beş altmışlara geliyorsa bence kabul edilebilir bir düzey. Tabii işin yoğunluğuna bağlı olarak hani full takolu çalışıyorsundur, işte cumartesi pazar tatildir, evine gidip gelmen iyidir o tarz durumlarda. Ama hani böyle frigodur, işte ne bileyim sebzedir, jettir, yürü babadır. Zaten onlar yüksek paralar veriyorlar da yine de e, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kısacası harcırah sisteminden bahsetmiş olduk. Şimdi harcırahla ilgili dikkat etmeniz gerekenlerden ve bazı işverenlerin yapmış olduğu çakallıklardan bahsedeyim. Hani ilk kesitte de söyledim ya, sabit maaşın yüksek olması daha önemli diye. Şimdi bu adamlar sizin maaşınızı asgari ücretten gösteriyorlar. İşten çıktığınızda da maaşınızı yatırıp harcırahlarınızı yatırmıyorlar arkadaşlar. Bu tarz yapan birçok firma var. Bunlar genelde hep küçük firmalar. Zaten birçoğunun da adı sanı duyulmuş firmalar oluyor. Benim her zaman kendi şahsi bir görüşüm vardır firmalarla ilgili. Eğer bir firmanın iş ilanı kapısından eksik olmuyorsa orada illaki bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Bu sadece firmalarla da alakalı, yani tır firmalarıyla alakalı değil, her firmayla alakalı. Hani kimi firmaların önünde böyle pankart artık eskimiştir.
İşçi aranıyor diye hiçbir zaman o pankartı kaldırmazlar. O tarz firmalardan uzak durmanız gerekiyor. E, sabit maaş, asgari ücret diyor, üstü harcırah diyor, işten mi çıkıyorsun, harcırah marcırah yok. Almak için uğraş dur, bu sefer firmanın peşinde koş. Ondan sonra sana diyor ki yok işte mazotumu çaldın, yok şunu yaptın, yok bunu yaptın. Böyle çirkinleşen insanlar da var. Daha öncesinde e, benim de başıma gelmişti. E, işte yok arabamızı bozdun, yok şöyle yaptın, yok böyle yaptın. İşte sana mazot hırsızı deriz. Hiçbir sigortalı işte çalıştırtmayız. Böyle gereksiz gereksiz detaylar. O yüzden harcırah konusu gerçekten bu işin en sorunlu, en sıkıntılı kısmı diyebilirim. Tabii iyi firmalar hiç yok mu? İyi firmalar her zaman var arkadaşlar. O yüzden iyisini bulmak, güzeline denk gelmek inşallah herkese nasip olur diyeyim. Ee, harcırah konusunda benim diyeceklerim bu kadar. Sizin de e, sormak istedikleriniz varsa yorum kısmından bana her zaman iletebilirsiniz. Elimden geldiğince bilgimin olduğu her şeyi cevaplamaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu olayların hepsi sadece benim başıma gelenler, sadece benim görüşlerim. Ondan dolayı hani bunları e, kişisel olarak düşünebilirsiniz. Belki hani benim geçtiğim yollardan geçmeyip birçok e, ilk adımını güzel atıp bir sürü güzel firmayla çalışan insanlar vardır. Ama bizim başımıza kötü şeyler geldi. Bu arada e, kurumsal firmalarda çalışmak her zaman tabii ki daha avantajlı. Çünkü kurumsal firmalarda çok duymadım. Hani davalık olanları çok duydum da ya maaşım kaldı, benim paramı yatırmadılar, alacağımı vermediler diyenleri kurumsal firmalarda hiç duymadım ama küçük firmalarda sürekli bu tarz problemler olabiliyor harcırah konusunda. Mesela harcırahlar haftalık diyorlar, haftasında yatırmıyorlar çalışırken bile. Bu tarz firmalar da var. Kısacası birçok insan şunu istiyor arkadaşlar. Diyor ki biz şoföre ne harcırah verelim ne maaş verelim, bedavaya gitsin gelsin. Gerçekten bazı firmalara gidip deseniz ki ben bedava çalışmak istiyorum, anında kabul eder. Böyle e, yüzsüz insanlar da mevcut diyelim. Neyse, yolun ilerleyen kısmında tekrardan görüşürüz. Hava iyice kararmaya başladı. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Evet, Bursa Karacabey'den herkese günaydın arkadaşlar. Dün yine dorsemizi değiştirdik. Geldim burada Bursa Karacabey'de yattım. Şimdi takografım doldu. Saat Saat onu yirmi geçiyor. Çatalca'ya doğru devam edeceğim. Evet, şimdi Çatalca'ya gideceğim yük boşaltmaya. Ondan sonra eğer iptal olmazsa bir Avcılar'da yüklememiz var. Şöyle sizlere hem farklı rota çekmiş oluruz. Hem de bir şehir içine gireriz. Yeri çok sıkıntılı, problemli değil ama yine de güzel. E, çıkışı şöyle bir sıkıntı problemi var oranın. Çıkışta E beşten gidiyorsun. Akşam trafiğine kalırsan o Gökbaron'un önündeki yoldan geçmek zorundayız çevre yoluna bağlanmak için. Orada da bekle Allah bekle E beşin trafiğini. Onun dışında bir problemi yok. Ee, iptal olmazsa videoyu tekrar orada açarım. Sizlerle birlikte Avcılar'a gider, yükümüzü alır. Ondan sonra çıkışındaki e, İstanbul rezilliğini de belki çekeriz. Hadi bakalım. Nasipse Avcılar'da veya Çatalca'da görüşürüz. Evet, Avcılar yüklemesi iptal oldu arkadaşlar. Şimdi Çatalca'da işim bitti. Saat iki gibi gelmiştim buraya. Saat beşe geliyor. Ee, benim malımı burada yandan indirdikleri için biraz bekletiyor. Ee, çünkü iki tane rampanın falan boş olması lazım. Uzun paletler var. Ee, Avcılar içi çekecektik ama olmadı. Hadi gelin sizle birlikte dorseyi keselim. Evet, her şeyden önce ilk adım arkadaşlar imdatı çekmek. Şimitziler de arkada oluyor. Tırsan da önde genelde. İmdatımızı çektik. Şimdi plate'imizi çekeceğiz. Evet, plate kolunu da çektim arkadaşlar. Şimdi bir tık ileri alacağım. Şu plate'in kilidini kurtaracağım. Kasmasın diye. Ondan sonra dorseyi yukarı kaldıracağım. Ayakları indireceğiz. Kabloları sökeceğiz. Şimdi ileri alalım. Evet, arabamızı ileri aldık. Arkasına kaldırıyoruz. Daha sonra istop edelim. Önce ayakları indirelim. Ne olur ne olmaz. Sonra kabloları sökeriz. Bir keresinde böyle dalgınlığıma geldi. Ayakları indirmemiştim. Yok, buradaydım o zamanlar, yeni başlamıştım. Az kalsın dorsenin altından çıkacaktım arkadaşlar. Çıkmadan önce her zaman kontrol ederim. Yani çekiciyle çıkarken de bakarım dorse bir de alçalıyor mu diye. Baktım dorse alçalıyor. Yani ben arabanın seviyesini indiriyorum, dorse de iniyor.
Evet. Ben araba indirirken dorse de iniyordu. İndim, baktım ki dorsenin ayaklarını indirmemişim. Yani hiç bakmadan devam etsem dorseyi pat diye düşürecektim. Şimdi bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Dorsenin pimi var. Gördüğünüz gibi onu kurtardım, sonra kaldırdım. Bu çoğu çekicide artık aküler arkada arkadaşlar. Takarken ve çıkarırken buna dikkat etmeniz gerekiyor. O çünkü aküye vurma ihtimali var. Ondan dolayı önce çıkarıyorum. Sonra arabayı seviyeye alıyorum. Ondan sonra çıkıyorum aküye vurmasın diye. Çünkü aküyü patlatma ihtimalimiz var. Şimdi kabloları sökeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, kabloları da ayırdım gördüğünüz gibi. Şöyle uçlarını da kapattım. Dorsedeki uçları da kapattım. Sağlamsa kapatmaya dikkat edin. Ee, bir tane abimin tavsiyesidir, Gürcan abi dedi. Bazen onların içine e, polen molen, arılar marılar geçiyor. Sonra bütün hava sistemini bozuyor dedi. Yani adamlar zaten bir kapak yaptıysa bir bildiği vardır. Şimdi tek yapmamız gereken arabamızı seviyeye alıp altından çıkmak. Seviyeye aldığımızda yüklüyken bazen bu değebiliyor plate'e. O zaman ya mecbur arka körüklere basacağız. Ya da dors, yani çekiciyi bastık artık kurtarmıyor, o zaman arka körüklere basacağız. Öyle olunca da körüklerin e, patlama ihtimali var mı bilmiyorum. Evet, çok şükür bugünü de noktaladık arkadaşlar. Şöyle eldivenle dokunduğumuz yerleri temizleyelim. Sonra yolumuza çıkalım. Bakalım mesaj gelmiş mi bize? Gelmemiş. Evet arkadaşlar, bu videomuz biraz kısa oldu. Sohbet muhabbet videosu oldu. Bir sonraki videoda, bir sonraki haftada görüşmek üzere diliyorum. Şimdiden bütün destek olan herkese, abone olan, yorum yapan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Varsa bahsetmemi istediğiniz konular, değinmemi istediğiniz noktalar ya da bir video tarzı, şöyle çeksen daha iyi olur, böyle çeksen daha iyi olur, E, yorum kısmından iletebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.